Merhaba, ben Doktor Aygunay. Bugün size dudak dolgusundan bahsetmek istiyorum. Dudak dolgusu deyince birçoğumuz geri çekiliyoruz ve korkuyoruz. Aslında dudak dolgusu birçoğumuzun da ihtiyacı olan bir uygulamadır. Dudak dolgusu kimlere yapılır veya kimlere yapılmaz? on sekiz yaşından itibaren herkese yapılabilir. Dudak dolgusu dudağında asimetri olan, dudağında şekil kaybı olan veya yüz şekline göre dudak şekli çok küçükse biraz hacimlendirilip yüz şekline uygun bir şekil verebiliriz. on sekiz yaşından itibaren herkese uygulanabilecek bir işlemdir dudak dolgusu. Dudağımız çok hareketli bir organımız olduğu için çok uzun süreli bir beklentimiz olmamalıdır. Doğru ürün kullanıldığında, yani orta sertlikte bir hyaluronik asit kullandığımız takdirde dokuz on iki ay kadar kalıcılığı vardır. Dolgu işlemlerinde kişinin anatomik yapısına uygun doğal bir görüntü sağlamak bir başarıdır. Sevgiyle kalın, güzel kalın.